İlk önce bu şeyde AK Parti'nin elinde olan kayyumların, belediyelerin bir an önce alınması gerekiyor. Onların dışında depremin yaratmış olduğu tahribatın gelecek olan belediye üstesinden nasıl gelir bilmiyorum ama bir an önce bu konu e, konaklama sorununu çözmesi lazım. En başta şu an görünen o kiralar çok fazla artmış durumda. Onun dışında eğer ki seçimde e, DEM Parti'nin kazanabileceği e, bir çoğunluğa eriştiğimizde kayyumların yaratmış olduğu tahribatları bir an önce silmesi gerekiyor. Onun dışında da belli bir takım sorunlar var. Yani çevre kirliliği var, e, ulaşımda problemler var depremden kaynaklanan, geçim sıkıntıları var, iş olanaklarında yaratılması gereken e, bir takım unsurlar yaratılması gerekiyor organize sanayide gibi birçok şeyler var yani şu anda. Yani direkt olarak, spesifik olarak bir şey söylemem gerekiyorsa kayyumların bir an önce bu kenti terk etmesi lazım. Onun dışında da belli bir takım sorun göremiyorum zaten.
Peki bu sorunları çözebilecek parti hangisidir?
Çözebilecek parti e, hangisidir? Kayyumla, kayyumlarla giden parti hangisiyse odur yani. İsimleri sürekli değişebilir ama genel olarak bizim şehir olarak verdiğimiz bir parti var. İsimlerin bir önemi yok. Hiçbir zaman da önemi olmadı. Bugün adı Dem'dir, yarın başka bir şey de olabilir. Bizim verdiğimiz insanlar bellidir. O insanlar geldiğinde bu kent olabildiğince güzelleşecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi yoktur ki bunu da sandıkta herkes tekrar görecektir yani. Sandıkta geçen seçimde eğer ki on almışsa eminim bu seçimde on beş alacaktır. Zaten iktidarın mevcut zihniyeti bu. İktidar senden olan her şeyi yıkmanın peşinde. Sen Ceylan Önkol'un parkını mı sildi? Geldiğim ilk gün hemen meclis komisyonuna ismini veriyorum. Roboski anıtını tekrar dikiyorum. Hatta onlara karşı birçok birçok değerimiz olan insanların isimlerini bütün parkları parkları adlandırıyorum. Mevcut olan onlara verilen bütün yerlerimizi de tekrar geriye alıyorum. Eğer hukuksa biz de bu şekilde bu seçimde elde edeceğimiz başarıyla bunları hepsini onlardan geriye alacağız. Bunlardan biri de biziz yani. Benim, sensin, diğeridir, dışarıda gezen birçok kişidir bunlar. Alabiliriz yani, o gücü kendimizde görüyoruz. Ki alacağız da. Öncelikle halkla birebir birebir temas etmesi lazım. Tek olanak bu. Çünkü ben kimsenin sorununu bilmiyorum. Karşı binada oturan ailenin sorununu bilmiyorum. Biz daha önce kapımızı çalan birçok arkadaşa kendi problemlerimizi dile getiriyorduk. Bugün aynısı yaratılabilir. Çünkü geçmişteki tecrübeler bunları gösteriyor. Yapmışlar, becerileri var. Tekrar yapabilirler bunları. Bunları yaptığında kayyummuş, diğeriymiş, onların emsali bile kalmaz bu kentte. Tahribat falan hallolur. Biz birbirimizden kırılmayız, birbirimiz, birbirimizden incinmeyiz yani. Gider her türlü, her şekilde kendi insanımızla tekrar o bağı kurarız. Çünkü aramızda oluşan diyalog, aramızda oluşan tahribatı AK Parti yaratmış olabilir ama bizim kendi ilgisizliğimiz de yarattı. O tekrar o ilgiyi, tekrar o heyecanı tek yakalayabilmemizin tek kaynağı DEM Parti'nin kendisidir. Onun önde gelen isimleridir, yöneticileridir. Çok e, böyle ütopik gelebilir ama Çağırdıklarında kimler e, onların yanına gitmedi ya da onlar geldiğinde kim onların kapısına suratı kapattı? Eğer ki o samimiyetle geldiğinde hiçbir zaman bu yaşanmamıştır. Yaşanmıştır. İlla ki insanların acıları, insanların kendi sıkıntıları olmuştur ama illaki o kapı onlara açılmıştır yani. Dinlemişlerdir onları. Onlar da bizi dinlemiştir defalarca. Ama bugün oluşan tahribat gerçekten genel seçimden bellidir, milletvekillerimizden ortaya çıkan, bunu ben analiz edebiliyorsam bu kadar siyasi geçmişi olan, siyasi pratikleri olan bir partinin bunu analiz etmemesi galiba saçma olur. Bir an önce kendi yerel yönetimini hayata geçirip bu tahribatı önlemesi gerekiyor. Başka da hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Kayyumları nasıl bir sonuç bekliyor bu seçimde sizce?
Silip süpüreceğiz kardeşim. Hiçbir şey bırakmayacağız. Paramparça edeceğiz onları. Paramparça öyle. Hiçbir yerde emsalleri bile kalmayacak. Herkes kendine e, inadını, acısını, sinirini bir tarafa bırakıp sandıkların başına gidip görev mi almak gerekiyor? Orada durmak mı gerekiyor? Ne yapması gerekiyorsa herkes bir, bir önceki seçimde son seçim diyor. Son seçim, son seçim. Ama hakikaten bu son seçim olsun o zaman. Eğer ki onlar biz bu kenti tekrar ayağa kaldırmak istiyoruz diyorlarsa, madem öyleyse bu son seçimdir. Hep birlikte ayağa kalkalım. Bu kayyumu bu şehirden paramparça ederek, silip süpürerek geri gönderelim. Hiçbir emsalleri bile kalmasın. Hiçbir şey ama onlarla ilgili hiçbir unsurun, hiçbir şehrin hiçbir tarafında kalmasını istemiyoruz.